Merhabalar. Bugün Alperen Şengün Memphis Grizzlies'e karşı gerçekten çok güzel bir performans sergiledi. Maçın ilk çeyreğini 16 sayıyla başlayan Alperen ikinci çeyrekte de 25 sayıya ulaştı ve maçın tamamını 32 sayı, 14 rebound, 5 asist, 1 blok ve %60 şut isabetiyle tamamladı. Alperen bence ilk iki çeyrek gerçekten tam bir All-Star gibi oynadı. Alperen'in gerçekten benim de yapmasını her zaman temenni ettiğim maça başlarken topu ver. Ben oynayacağım. Ya gerçekten maça ağırlığını koydu. Alfa kısım oldu maçta ilk iki çeyrek. Gerçekten hiç çekinmedi ve üçlükleri de soktu. Bu üçlükleri ve şutları iyi gittiği için içeride de sürekli double team'e maruz kalmadı. Gerçekten çok güzeldi. Son iki çeyrekte de üçüncü çeyrek fena bir performans sergilemedi. Son çeyrek biraz savunmada sıkıntı yaşadı. Genel olarak maçla ilgili negatif, negatif olabilecek olaylar Alperen'in çok fazla serbest atış kaçırmasıydı. 15'te 7 ile serbest atış attı. Yani 8 sayı daha fazla bulabilirdi. 32 değil 40 sayı olabilirdi. Olsun, bunlar da zamanla gelişecek. Alperen'in gerçekten bu maça çok isteyerek başlaması ve oyuna ağırlığını koyması, aynı zamanda takıma da ağırlığını koyması gerçekten çok güzel bir sinyaldi. Alperen maçta Dillon Brooks'la ilgili bir problem yaşamadı. Bundan önceki maçlarda galiba yaşamışlardı. Hatta iki maç ondan sonra Dillon Brooks kadroda yer bulmamıştı, oynamamıştı. Benim kendi dikkatimi çeken olaylar, Dillon Brooks bir pozisyonda Memphis Grizzlies'in yedek uzunlarından biriyle böyle münakaşa gibi ufak itleşme yaşıyor ve Alperen'in yere düştüğü bir pozisyonda. Alperen yerde ve tam başında Memphis'in uzunuyla beraber itleşiyorlar. Ama farkında ki Alperen yerde, bile bile göre göre adamı Alperen'in üstüne itliyor. Tam bir pasif agresif hareket. Yani birinin suratına gidip böyle onu sevmediğini belirtemiyorsunuz. Ama böyle alttan alttan hareketler yapıyorsunuz veya direktçe bir şey söyleyemiyorsunuz. Böyle imalarla, hareketlerle bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz. Bu sadece tabii ki de bu değildi maçta benim dikkatimi çeken. Onun dışında Dillon Brooks, ya Alperen içeride bomboş ya. Aynı Draymond Green, Kevin Durant olayı gibi. Sen o topu neden tutuyorsun? Zaten onda 20 ile şut atıyorsun. Yemin ediyorum Giresun'dan gidip bir ağaç kesseler, o kütüğe forma giydirseler senden daha güzel gözükecek zaten sahada. Onda 2 ile şut atmışsın. Hala Alperen'e pas vermiyorsun orada. Ama yani bilinçli atmıyor. Alperen'in yüzünden bile belli bu. Başka bir pozisyonda da Alperen içeride boğuşuyor. Dışarıda kendisi boş. Dillon Brooks.
Ondan sonra Alperen basket foul alıyor ama arkadaki kameradan Dillon Brooks böyle. Hani basket foul alınmış, oyun herkes dağılmaya başlamış. Brooks hala böyle duruyor. Hani bak ben açıktım, bana pas atmadın. Koç gördün mü? Bana pas atmadı. Alperen atmadın bana pas. Kardeşim zaten onda 2 ile atıyorsun. Adam basket foul almış. Daha ne istiyorsun? Ne yapsın sana? Ya ben gerçekten içten içe bir çekememezlik olduğunu düşünüyorum veya önceden gelen aralarında bir problem var. Önceden gelen aralarında bir problem olsa bile kesinlikle bir çekememezlik olduğunu düşünüyorum Dillon Brooks'la alakalı. Maç içinde çok yerde ben bunu hissettim. Aynı zamanda zaten takımda bir kim alfa olacak, Jalen Green mi, Alperen mi kısmı var. Herhalde Dillon Brooks burada her Jalen hareket yaptığında o süpersin, Alperen geldiğinde de he falan diye geçiştirecek. Hani böyle olur ya arkadaş gruplarında falan da birinin yanına yamar kendini diğeri. Çünkü o diğer insanı sevmez. Arkadaşlar iş hayatında da böyledir. Ben söyleyeyim. Şimdi 30 yaşımıza geldik neredeyse. İş hayatına girdiğinden beri, şimdi ne alaka diyeceksiniz, bunu açıklayacağım. Alperen iyi çocuk olmayı bırakmalı. Neden? Herhangi bir başka birinin de tecrübesi varsa yazabilir. İş hayatına girdik. Bizden büyüklerimiz bizi ezmeye çalıştı. Böyle bile bile biz biliyoruz yani. Salak da değiliz. Bu insanlar bizi kullanmaya çalışıyor. Bizi içten içe kin besliyor. Senin yükselmeni hiçbir zaman istemezler. Ama bunu net bir şekilde de yapamazlar. Sen de genç olduğun için, Alperen de genç birisi. Ya hadi aramız bozulmasın, hadi kırmayayım ben bu insanı diye düşünceler içine girebilir. Ama kırmayalım kırmayalım diye hep kırılan da biz olmayalım. Alperen o yüzden bundan sonraki her maçta top ver. Bu takım benim. Çünkü bunu yapabiliyor. Çünkü bunu Houston taraftarı da istiyor. Çünkü Alperen'de bu yetenek var. O cevherin parlaması lazım. Böyle insanların ağzını kapatmak için de o şutlara tereddütsüz atmak lazım. Ben bunu söylemek istiyorum. Alperen zaten NBA seviyesine gelmiş bir oyuncu. İstisnalar hariç NBA seviyesine gelmiş herkes belki practice'lerde peynir ekmek gibi şut atıyordur. Sadece o maça çıktığında o baskı ve o tereddüt. O tereddüt onun şutlarının istikrarsız olmasını sağlıyor. Tereddüte girmemesi lazım. Bu takım senin. Bunu ben atacağım, bunu ben attım. Ya sen boş ver Dillon Brooks ne düşünür, Jalen Green ne düşünür bilmem ne. Yarın öbür gün bunlar belki takımda bile olmayacak, belki sen o takımda olmayacaksın. O yüzden insanları düşünüp aa ne olur bilmem ne, bunu da şuna pas mı versen falan. Alperen birinci opsiyon sensin. Bu topu aldın. Atabiliyorsan at. Atamıyorsan zaten o kadar güzel kreatif paslar çıkarıyor ki her türlü besliyorsun. Yani senin yaptığın bir oyunda o topun ölme ihtimali yok. Ya tabii top kayıpları hariç bazen gereksiz top kayıpları oluyor ama şu anda serbest atışlar sadece bu maçta bir sıkıntıydı.
Onun dışında defansta da olabilir tabii ki. Zaten defansta da Amen Thompson dışında, Amen Thompson uzun bile değil. İçeride boyalı alan savunmasında Alperen'e yardımcı olabilecek birisi yok. O yüzden ben bunu olabilir olarak görüyorum. Bir sıkıntı olarak görmüyorum. Dediğim gibi Alperen'in kafa yapısını, mentalini, bu top girdi. Bu takımın alfası benim. Bu topu ver, atacağım ve girecek. Bu kafaya girmesi lazım ve bu Dillon Brooks denilen eleman yarın öbür gün başka bir takıma takaslanırsa görürsünüz Alperen'e bu, çünkü pislik bir yanı var bu adamın. Alperen'e kesin takıp saçma sapan hareketler de yapar. Ve gerçekten ben bunu sezgilerimden de söylemiyorum, tecrübelerimden de söylüyorum. Belki içinizde fark eden de vardır. Bu adamda bir Uygurca'da buna içtar derler. İçten içe kıskanan, kin kapan insan. Aynı o tip var bu adamda. Belki Jalen Green de içten içe, çünkü ikisi de alfa yarışında olduğu için Alperen'e birazcık bileniyor olabilir. Onunla da ilgili bir pozisyon görmüştüm. Steven Adams Alperen'in yerine girdiğinde Alperen'in her gün peynir ekmek gibi yaptığı hareketlerden birini Steven Adams yapınca ooo çıldırdı, havalara atladı. Alperen de niye yapmadın bunları hiç? Diyorum ve Alperen'i gün ve gün daha iyi göreceğiz diye düşünüyorum. Bunun tek bir yolu var. Top. Bana ver. Bu takımın alfası benim. Bu kafa yapısına girmesi lazım. Başka ihtiyacı olan hiçbir şey olduğunu düşünmüyorum. Şutları da bu yüzden tereddüte giriyor zaten. Tereddütte kaldığı için pas mı versem aman ayıp mı olur falan, bunlara gerek yok. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalda bugünkü maçın 10 Ocak 2025 Memphis Grizzlies maçının kapsamlı özeti var. İsterseniz bakabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum. İyi günler.